Yıldız'ın Örgü Dünyası'nın YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Merhabalar. Bayanlar bakın. Bugün sizlere böyle bir örnek anlatımını yapacağım. Hem çok kolay hem de çok şık, güzel duran bir model. Ben böyle kamera arkasına şöyle bir hazırlık yaptım. Lastik koymadan ördüm. Tek sayılardan oluşan bir örgü modeli, istediğiniz sayıda ilmek atabilirsiniz şişlerinize arkadaşlar. Bakın benim şöyle normal kalınlıkta bir ipim var. 3 numara şiş kullanıyorum. Ben hemen şu modelimin üstünden sizlere anlatımı yapacağım. Bakın bebek hırkaları, bebek süveterleri, erkek çocuklarına süveterler örebilirsiniz. O kadar güzel durur ki yani bebekler için, çocuklar için ben ideal bir örnek diyorum. Tabii ki büyükler de yapabilir, örebilirler bunu kendilerine ama ben bunu çocuklara, bebeklere çok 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 yakıştırıyorum. Eğer hazırsanız hemen başlayalım sevgili hanımlar. Ben sizleri fazla bekletmeden hemen kenar ilmeğimi aldım. Birinci ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Bir ilmeği örmeden şöyle ters olarak ipi arkaya attım. Bir düz, ipi kendime aldım. Bir ilmeği örmüyorum, ters olarak ipi arkaya atıyorum. Bir düz, yani bir düz bir ters örmüş oluyoruz bu halde. Ama ters ilmeğimizi örmeden bakın ipi arkaya atıyorum. Sadece düz ilmeği örüyorum. İp bana doğru, ters ilmeği örmeden ipi önünden arkaya atıyorum. Bir tane düz, ipi ön tarafa aldım. Bakın sıradaki ilmeğimi ters olarak örmem gerekiyor fakat örmüyorum. İpi arkaya atıyorum. Bir düz, bir tane ters, tersi örmüyoruz. Bir düz, bir ters fakat tersi örmeden ipi arkaya atıyoruz. Düz ilmeğimi örüyorum. Bir ilmeği ters örmek için ipi öne alıyorum fakat örmeden ipimi arkaya atıyorum. Bir düz, bir ters ilmeği örmeden al. Bir düz, bir ters ilmeği örmeden al. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi arka yüzündeyim. Bakın kenar ilmeğimi aldım. İpi attım arkaya. Gelirken burada bu ilmeği örmemiştim. Bakın yine örmüyorum. İpi kendime doğru aldım. Ters ilmeğimi örüyorum. İp arkada. Bakın düzü örmüyorum. İpi kendime doğru aldım. Ters ilmeği örüyorum. Yani bu yüzünde de örmediğimiz ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz ve gelirken ördüğümüz ilmeğimizi tekrar örüyoruz. Düzümüzü örmeden tersimizi örerek, düzü örmeden alıyoruz, tersi örerek işlem yürütüyoruz. Düzü örme, tersi ör. Düz örmeden al, tersi Ör. Düzü örme ve tersi ör. Düzü örmeden alıyoruz. Ters ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Düzü örmeden al ve ters ilmeğini ters olarak ör. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet. Şimdi bu sırada arkadaşlar kenar ilmeğimi aldım. Burada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu şekilde. Hem ördüğümüzü hem örmediğimizi, iki sıra örmediğimiz ilmeğimizi. Bakın zaten düz ilmeğimizi örüyoruz fakat ters olan ilmeğimizi iki kez örmemiştik. Onu da bu sırada örüyoruz. Yani bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bir sefer modelimizi kurmuş olduk sevgili hanımlar bu şekilde. Bütün ilmeklerimi bu sırada düz örüyorum modelimin 3. sırasında. Evet, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi ön yüzündeyim yine. Kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeğimi bakın sıradaki ilmeğimiz, öndeki ilmeğimiz düz. Bunu düz örüyoruz. İpi kendime aldım. Tersi örmüyorum. Düzü ördüm. Tersi örmüyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. Düzü ör, tersi örme. Düzü ör, tersi örme. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. İkinci kez kuruyoruz sevgili hanımlar. Düz ilmeğimizi örüyoruz ama tersimizi örmeden şişimizi alıyoruz. Şişe alırken ipi kendimize doğru alıp öyle örüyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz sevgili hanımlar. Abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Evet, şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. İpi arkaya atıyorum. Bakın gelirken örmediğim ilmeği yine örmüyorum. İp bana doğru. Burada ters ilmeğimi örüyorum. Düzü örmüyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Gelirken de ters ilmeği örmemiştik. Bu yüzün orada ters, burada düz olan ilmeğimiz. Bunu örmüyoruz yine. Gelirken de örmemiştik. Şimdi giderken de örmüyoruz. Tersimizi örüyoruz. İpi arkaya attık. Düzümüzü örmeden alıyoruz. Ters ilmeği ör, ipi arkaya at ve düzü örme. Modelimiz hem kolay hem çabuk ilerleyen bir model sevgili hanımlar. Yani İlmeğimi, ters ilmeğimi örmeden geldim. Evet. Düzümü örmüyorum, tersimi örüyorum. Düz ilmeğimi örmüyorum, tersimi örüyorum. Bu şekilde kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Şimdi yine bakın arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bu sırada ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Üçüncü sırası bir kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim düz ve kalan bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Üçüncü sırasında yapacağımız işlem bu. Evet, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bakın modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar. Bir kez daha kurayım. Bir. Şimdi üçüncü sırasıydı. Hepsini düz ördük. Yine ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın birinci ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. İkinci ilmeği ters olarak örmüyorum. Düzü örüyoruz. Tersi örmeden alıyoruz. Düzü ör, tersi örmeden al. Düz ilmeği ör, ters ilmeği örmeden al. Düz ve tersi örme. Düzü ör, tersi örme. Düz ilmeği ördüm. Ters ilmeği örmeden şişime alıyorum. Ama şişime alırken ip bana doğru ve ipi şöyle önden arkaya yine atıyorum. Düz, tersi örme. Düz, tersi örme ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Birinci sırası. Üçüncü kez kuruyoruz modelimizi. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın gelirken örmemiştik. Yine örmüyorum. İpi kendime aldım. Burada tersi örüyorum. Düzü örmüyorum. Tersi örüyorum. Düzü örmüyorum. Yani bu düzümüz biz gelirken ama arka yüzünde ters ilmeğimizdi. Burada da örmüyoruz arkadaşlar. Ters ilmeğim, düzü örmüyorum. Ters ilmeğim, örüyorum. Düzü örmeden. Tersi ördüm. Düzü örmeden aldım. Tersi ördüm. Düzü örmeden ters ilmeği ördüm. Düzü örmeden. Bu şekilde modelimizin ikinci sırası. Ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Burada yapacağımız işlem üçüncü sırası. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar ördükten sonra videomu sonlandıracağım sevgili hanımlar. Modelimiz çok kolay. Her 3 sırada bir kendini tekrarlayan, yenileyen bir örgü modeli.
Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Güzel bir örgü modeli. Dediğim gibi istediğiniz her türlü örgüde de kullanabilirsiniz. Yelek, süveter, hırka, boyunluk, bere, yani bebek örgüleri güzel olur. Çok güzel bir örgü modeli. Evet, bir sıra düz ördükten sonra 3 kez modelimi kurmuş oldum sevgili hanımlar. Bunu sizin beğeninize sunmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Bakın, çift taraflı kullanabileceğiniz harika. Yani ne ön yüzü ne arka yüzü var sevgili hanımlar. İki tarafında kullanabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın sevgili hanımlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.